Türkiye kritik seçimlere hazırlanırken yurt dışında da seçime ilişkin değerlendirmeler içeren yorumlar artıyor. Bu hafta Türkiye seçimiyle ilgili dış basında çıkan haberlere bakacağız. Türkiye'nin bölge ülkeleriyle yürüttüğü normalleşme adımları yabancı basının gündeminde. Birazdan Arap basınının gözünden Türkiye'nin normalleşme adımlarını okuyacağız. Ankara-İsveç hattında ise gerilim var. İsveç'in terörle ilgili Türkiye'nin şartlarını kabul etmesinden sonra ortam yumuşamıştı. Fakat şu anda bir FETÖ firarisinin iadesini yapmamaları ve gerekçe olarak çeşitli engeller diye açıklama yapmaları tansiyonu yine yükseltecek gibi duruyor. Yunanistan cephesinde ise sular durulmuyor. Geçtiğimiz hafta Yunan basınında Tayfun etkisinden bahsetmiştik. Bu etki hala sürüyor. Son olarak NATO tatbikatı sırasında Yunan savaş uçaklarının Türk uçaklarını taciz etmesi zaten gergin olan ilişkileri etkiledi. Türkmenistan gazının tedariği ise Türkiye hakkında konuşulan bir başka konu. Gazın Avrupa'ya akması noktasında Türkiye kritik bir konuma sahip. Birazdan Türkmen gazı konusuna bakacağız. Geçtiğimiz günlerde Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan'da Kardeş Yumruğu Tatbikatı isimli bir askeri tatbikat düzenledi. Peki bu tatbikat kimleri rahatsız etti? Birazdan dış basın okuması yaparak anlamaya çalışacağız. Türkiye kritik seçimlere hazırlanırken yurt dışında da seçime ilişkin değerlendirmeler içeren yorumlar artıyor. Güneydoğu Avrupa'dan haber yapan Balkan Insight sitesi iki bin yirmi üç Türkiye seçimlerine ilişkin bir haber yayınladı. Türk muhalefeti Erdoğan'a karşı ortak aday konusunda ikilemle karşı karşıya. Başlıklı haberde Türkiye gelecek yıl çok önemli seçimlere doğru giderken de anlaşmaya varması için zaman daralıyor sözleri yer aldı. Ermeni asıllı Rus siyasetçi Semyon Bagdasarov'un Türkiye'deki seçimlere dair yaptığı konuşma oldukça dikkat çekici. Ermenistan'daki siyasetçilere seslenen Bagdasarov, İmamoğlu, Akşener ve Kılıçdaroğlu'nu destekleme çağrısında bulundu. Kendisinden dinleyelim.
Турецкая, которая может прийти к власти, она настроена по-другому. Ей глубоко наплевать, что происходит в Сирии, на Южном Кавказе, ту позицию, которая была в свое время до Эрдогана. Заниматься экономикой Турции и быть составной частью э, западных структур, которые они вовлечены в, раз, в различных военных, экономических и так далее. Оппонентами. Мэром Стамбула Имамоглу, который, возможно, будет президентом, мэром Анкары, наладить отношения с Народной республиканской партией Кемалем Кылычдароглу, с хорошей партией, значит, это составляющая.
Washington merkezli U S News dergisi Türkiye seçimlerine yönelik yaptığı haberde Erdoğan siyasi kariyerinin en büyük hatasını yapmış olabilir başlığını kullandı. Haberde Ekrem İmamoğlu'na yönelik yasağın onaylanması halinde halkın öfkeyle tepki vereceği, bu durumun muhalefete yarayacağı belirtilmiş. U S News haberin devamında Erdoğan'ın Batı ile Rusya arasındaki dengeli politikasıyla ekonomik ve jeopolitik olarak kazanç sağladığına değinmiş. Erdoğan'ın taktik ustası olmasına rağmen muhalefet doğru hamleler yapmayı başarabilirse iki bin yirmi üç seçimlerinde kaybedebileceği ifade edildi.
Türkiye seçimlerini bazı merkez bankaları da yakından takip ediyor. A B D'nin önde gelen bankalarından Wells Fargo son raporunda Türkiye'deki seçimler, İmamoğlu kararı ve dolar T L hakkında beklenti ve yorumlara yer verdi. Yaklaşan başkanlık seçimleri Arjantin ve Türkiye ekonomilerinin gidişatını değiştirme potansiyeline sahip denilen raporda seçimle gelecek yeni yönetimlerinde enflasyonu kontrol altına alarak ülkelerinin ekonomileri için yeni politikalar uygulayabileceklerini de belirtti. Türkiye'nin bölge ülkeleriyle normalleşme adımları Arap basını tarafından dikkatle izleniyor. A B D destekli Irak televizyonu El Hurra, Erdoğan'ın temas haritasını çizdi. Esad rejimi Türkiye'ye ne teklif edebilir? Başlığıyla bir haber yayınladı. Televizyona göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye, Rusya ve Suriye liderlerinin üçlü zirvede bir araya gelmesi önerisine Rusya'dan hızlı bir yanıt geldi. Moskova tekliften duyduğu memnuniyeti dile getirirken Şam'dan henüz bir yorum yok. Ankara'nın son bir yılda diğer Orta Doğu ülkeleri Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır ve İsrail'le yeniden normalleşme adımlarını hatırlatan El Hurra, Suriye rejimiyle ilişkilerin yeniden başlamasının olağanüstü mahremiyet gerektirdiği yorumunu yaptı. Gazetede Rus analist Anton Mardasov'un görüşlerine yer verildi. Moskova merkezli Orta Doğu Enstitüsü'nden Mardasov, Şam ve Ankara'nın şu anda konuşabileceği yegane başlığın terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı Y P G olduğunu söylüyor. Türkiye'nin muhtemel kara harekatını ilan etmesiyle Y P G'li teröristler hem A B D hem de Rusya'ya yalvardı. Washington'dan bir aydır neredeyse her gün Türkiye'ye itidal çağrısı yapan açıklamalar geliyor. Bunun yanı sıra Y P G'li terörist başı Rus ordusunun Suriye'deki komutanı Alexander Çayko'yla Haseke'de gizlice görüştü. Ankara-İsveç hattında gelişmeler var. İsveç Yüksek Mahkemesi Türkiye'nin on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminde yer almakla suçladığı Today's Zaman gazetesinin eski genel yayın yönetmeni Bülent Keneş'le ilgili iade talebini reddetti. FETÖ'cü Keneş'in iadesi Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanması için açıkladığı şartlar arasındaydı. Yüksek Mahkeme ise çeşitli engeller nedeniyle şu anda Keneş'i vermiyor. FETÖ'cü Keneş ise iade talebiyle ilgili olarak hemen telefonunu kaptı ve İsveç'teki basın kuruluşlarına telefon açtı. Kendisi telefonunu iyi kullanan bir isim. Zaman Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni olduğu dönemde Twitter'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiği gerekçesiyle iki bin on beş yılında tutuklanmıştı. Fakat dört gün sonra tahliye edilmişti. Şu anda ise FETÖ'cü Keneş'in İsveç televizyon kameralarına kestiği pozları görüyorsunuz. İsveç'te Fethullahçı terör örgütü ve P K K gibi örgütlerin medya yapılanmaları son derece güçlü. Düzenli olarak Türkiye aleyhtarı dezenformasyonlar yapıyorlar. Bülent Keneş için on beş Temmuz iki bin on altıda darbeye teşebbüsten hakkında yakalama çıkarıldı. İadesinin gerçekleşmemesi yabancı basın kuruluşları tarafından İsveç'in NATO süreciyle birlikte değerlendirildi. İsveç Adalet Bakanı ise Yargıtay kararını verdi. Şimdi Bakanlar Kurulu dava hakkında karar vermek için çalışmalarını sürdürüyor diye konuştu.
Tayfun füzesi Yunanistan'ı korkutmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Yunan basınında Tayfun füzesi ile ilgili çıkan haberleri size aktarmıştık. Bu hafta ise yeni bir haber var. Hemen hemen her açıklamasında Türkiye karşıtı sözleriyle tanınan A B D'li Senatör Bob Menendez, Yunanistan'a seslenerek A B D yanınızda dedi. Menendez hem Washington'a hem de uluslararası topluma seslenerek Türkiye'nin uluslararası hukuk ve insan hakları ihlallerinden sorumlu tutulması gerektiğinden bahsetti. Yunan basınından bahsetmişken bir habere daha bakalım. Pentapostagma gazetesinde çıkan haberde Türkiye-Libya mutabakatından duyulan rahatsızlık dile getirildi. Hatta İstanbul ve Çanakkale boğazlarındaki Türk egemenliğinden de şikayetçi olacak kadar ileri gidildi. Türkiye'nin Akkuyu nükleer reaktörünü de faaliyete geçirmesiyle gücüne güç katacağı belirtilen haberde Yunanistan'ın bölgede bir dizi ittifak kurmaktan başka seçeneği olmadığı belirtildi. Yunanistan basını Türkiye hakkında yıpratıcı haberler yapmaya çalışsa da gerçeklik genel olarak ağır basıyor. Yine Katimerini gazetesinde çıkan Alexandros Diakopoulos imzalı yazıya bakalım. Diakopoulos önce Yunanistan'ın batı yanlısı tavrından bahsedip Yunan hükümetinin politikasını savunuyor. Türkiye'yi ise son dönemde Rusya yanlısı olmakla suçluyor. Ardından şöyle söylüyor. Öte yandan Türkiye Batı'dan farklı bir strateji benimsedi ve Rusya'ya daha fazla güvenmeye başladı. Her zaman yaptığını yaparak iki kuvveti dengelemeye çalıştı. Çoğu analist başlangıçta Türkiye'nin duruşunun sonunda onu köşeye sıkıştıracağını tahmin etse de Ankara çeşitli gelişmelerin de yardımıyla durumu çok ustaca ele aldı. Sadece zarar görmemekle kalmadı, aynı zamanda Türkiye'nin uluslararası konumunu da anlaşmasındaki rolüyle güçlendirmiş oldu. Ankara, Moskova ile Batı arasındaki arabulucu konuma geldi. Rusya karşısında konumunu güçlendirmesi ve bağımlılık rollerini tersine çevirmesi de etkileyici oldu. Kısa sürede her şey değişti. Rusya geri çekiliyor ve ekonomisi Türkiye'den yapılan ithalata bağlı. iki bin yirmi birde Türkiye, Rusya'nın en büyük on ticaret ortağı listesinde bile yer almıyordu. Şimdi ise üçüncü sırada. Almanya'ya geçelim. Almanya, Türkiye ve Yunanistan arasında arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Hükümet sözcüsü Steffen Hebestreit Berlin'de yaptığı açıklamada ülkesinin Türkiye ile Yunanistan arasında diyaloğu kolaylaştırmak istediğini söyledi. Bu nedenle üç ülkenin üst düzey yetkililerinin Brüksel'de bir toplantı gerçekleştirdiğini hatırlattı. Hebestreit, Almanya bu konudaki talebinde böyle bir toplantı için yardımcı olup olmayacağını sormuştu. Hem Yunan Başbakanı hem de Türkiye Cumhurbaşkanı buna çok olumlu yanıt verdi, dedi. Görüşmenin içeriğine dair bilgi vermekten kaçınan Hebestreit, üç ülke arasındaki temasın süreceğini vurguladı. Gelin iki ülke arasında yaşanan son krize bakalım. NATO Nexus Ace Ege isimli bir NATO görevi kapsamında Türk uçakları uçuş görevi gerçekleştiriyordu. Uçuşlar için bir gün önceden NATO müttefiklerine haber verilmişti. Fakat Yunanistan beş ayrı hava üssünden kaldırdığı F on altı uçaklarıyla Türk jetlerine radar kilidi atarak taciz etti. Türk savaş uçakları yapılan tacize hemen yanıt verdi.
Yaşanan bu gerginlik üzerine bir NATO yetkilisi Anadolu Ajansı'na açıklama yaptı. Türkiye ve Yunanistan'ın değerli müttefikler olduğunu vurgulayan NATO yetkilisi, iki ülkenin de NATO'da her gün birlikte çalıştığını, kuvvetlerinin NATO tatbikatlarına birlikte katıldığını hatırlattı. İsviçre Kamu Yayın Kuruluşu R S I'ye baktığınızda ise Yunanistan'ı görüyorsunuz. R S I, Yunanistan'ın düzensiz göçmenleri Ege Denizi'nde yasa dışı olarak geri ittiğini ve Türk sahil güvenliğinin göçmenleri kurtarmak için düzenlediği operasyonu aktardı. Haberde Yunanistan'ın göçmen teknelerini genellikle şiddet kullanarak püskürtmesinden de bahsedildi. Kurtarılan göçmenlerden biri Yunan askerlerinin iki arkadaşını döverek denize attığını söyledi. Yunanistan tarafından da geri püskürtülen otuz göçmenin de Türk ekiplerinin gece saatlerinde yaptığı devriyelerde kurtarıldığı söylendi. Rusya-Ukrayna savaşından sonra başlayan enerji krizi başta Avrupa olmak üzere tüm dünyayı sardı. Avrupa Birliği ülkeleri Rusya gazına alternatif arıyorlar. Rusya ise her türlü gerginliğe rağmen Avrupa'ya gaz ihracatını sürdürmek istiyor. Rusya'dan gelen Türkiye Enerji Merkezi teklifi gündemdeki yerini korurken Türk dünyasından yeni bir hamle geldi. Dünyanın en büyük dördüncü rezervine sahip Türkmenistan gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya nakli için ilk adım atıldı. Geçtiğimiz günlerde gerçekleşen Türkiye, Azerbaycan ve Türkmenistan Devlet Başkanları birinci zirvesinde enerji konusu ön plandaydı. Türkmen doğalgazının ve petrolünün Azerbaycan'dan TANAP boru hattıyla Türkiye'ye, Türkiye üzerinden de Avrupa'ya taşınması kararlaştırıldı. Avrupa Birliği'ne ait haber sitesi Euractiv'de konuyla ilgili bir analiz yayınlandı. Yazıda Erdoğan Rusya'ya bağımlılığı azaltan Türkmenistan doğalgaz hattını destekliyor başlığı kullanıldı. Analizde Türkmenistan'ın gaz hacminin çoğunun Rusya'ya giden boru hattı yoluyla dünya pazarlarına ulaştığı yazıldı. Ancak Türkmenlerin artık Türkiye üzerinden diğer pazarlara erişmenin yollarını aradığı söyleniyor. Euractiv sitesi Türkmenistan'ın bu hamlesini Orta Asya ülkelerinin Moskova ile bir zamanlar yakın olan ilişkilerini yeniden değerlendirdiği şeklinde yorumlamış. Analizde ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan için Erdoğan uzun zamandır Türkiye'nin jeopolitik konumunu kullanarak ülkesini dünyanın ana enerji ticaret merkezlerinden biri haline getirmenin planlarını kuruyor yorumu yapıldı. Türkmen gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya nakledilmesi projesi ilk olarak bin dokuz yüz doksan altı yılında gündeme gelmişti. yirmi altı yıldır Rusya, İran ve A B D tarafından üç kez engellenen proje hayata geçerse Türkiye'ye Avrupa'da gaz merkezi olma konusunda büyük fayda sağlayacak. Sözünü ettiğimiz bu engellemeler tabii ki bugün de olabilir. Orta Asya konusunda uzman gazeteci Bruce Pannier, Intellian News sitesinde bu konu hakkında bir analiz yayınladı. Türkmenistan'ın Avrupa'ya gaz ihracatı konusunda istediği gibi hareket etmekte özgür olmadığını savunan Pannier, Rusya ve İran baskısının Türkmenistan'ı engellediğinden söz ediyor. Hatta Türkmenistan'ın Türk Devletleri Teşkilatı'na tam üye olmama kararının da Türkmen hükümetinin Kremlin'i kızdıracak bir şey yapmak istememesinden kaynaklı olduğunu iddia etmiş. Analist yazısını şöyle bitirmiş. Erdoğan, Türkmenistan'ın yapılan anlaşmalardan geri adım atması konusunda sabrını kaybediyor gibi görünüyor. Türkmenistan'ın Moskova ile Ankara arasındaki siyasi manevra alanı daralıyor gibi görünüyor. Geçtiğimiz günlerde Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri Azerbaycan'da ortak askeri tatbikat düzenledi. Başkent Bakü, Cebrayıl ve İmişli bölgelerinde gerçekleşen Kardeş Yumruğu tatbikatı ne mesaj veriyor ve bu tatbikat kimleri rahatsız etti? Dış basın okuması yaparak anlamaya çalışalım. A B D merkezli araştırma enstitüsü Jamestown Foundation yayınladığı analize Azerbaycan-Türk ortak askeri tatbikatı hem Tahran'a hem de Moskova'ya uyarı niteliğinde manşetini attı. Paul Goble imzalı analizde şu sözlere yer verildi. İran sınırının hemen kuzeyinde Azerbaycan ve Türk kuvvetleri ortak askeri tatbikatlar gerçekleştiriyor. Bu tatbikatlar Tahran'a İran'ın sürekli Bakü'ye meydan okumasının bu iki ülkenin ortak kuvvetleri tarafından karşılanacağına dair açık bir mesaj. Aynı zamanda tatbikatlar Moskova'ya da bir mesaj veriyor. Rusya artık Güney Kafkasya'da asker bulunduran tek güç değil ve Kremlin bölgede herhangi bir hamlesine muhtemelen Türkiye'nin müdahalesiyle karşılık verileceği konusunda bir uyarı olarak da görülebilir. İran medyası bu tatbikatı Ekim ayında kendi yaptıkları tatbikata cevap olarak değerlendirdi. Tatbikatın İran devrim muhafızlarına mesajlar içerdiğini ileri süren İran medyasından ilginç bir başlık dikkat çekiyor. Azeri Türk tatbikatlarının ardından İran rejiminin panik halinde olduğunu kabul edenler var. Başta da söylediğimiz gibi Azerbaycan-Türkiye birlikteliği komşu ülkeleri rahatsız ediyor. Rus analistler Bakü ile Ankara arasında büyüyen bağlardan endişeli olduklarını açıkça belirtiyorlar. Rus haber ajansı Rex'te yayınlanan haberde bu endişeler şu ifadelerle yazıldı. İran ve Türkiye arasındaki jeopolitik rekabet Transkafkasya ülkelerini istikrarsızlaştırıyor. Onları ulusal çıkarlara aykırı bir askeri çatışmaya çekiyor. Bu nedenle Azerbaycan ve Türkiye'nin kardeş yumruk askeri tatbikatları Moskova'ya karşı bir tehdidin belirdiğinin işaretidir. Türkiye-Azerbaycan birlikteliği Rusya'yı, İran'ı ve Ermenistan'ı tedirgin ediyor. Bunu anlamak mümkün. Fakat Yunanistan basınını anlamak zor. Pentapostagma gazetesi, Azerbaycan'da bize karşı savaşa hazırlanıyor. Türklerin yanında yer aldığını inkar etmiyor başlığıyla endişelerini dile getirdi. Habere göre Aras Nehri'ndeki tatbikat Yunanistan'la Türkiye arasında Meriç Nehri'ni geçmek için bir hazırlık. Yunan basını Türk-Azerbaycan ordusunun Yunanistan'la savaşa hazırlandığını öne sürdü.